Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süspansiyon testi yapacağız arkadaşlar. En sevilen parkurlarımızdan biliyorsunuz ve bugün Audi ailesiyle süspansiyon testi yapacağız. Arabaların süspansiyonlarına bakacağız. Çok sevilen ve gerçekten favori parkurlarımızdan bir tanesi. Öncelikle en önde gördüğünüz arabamız Audi A altı var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ve bugün de performansının çok iyi olacağını düşündüğüm arabalardan bir tanesi Audi A altı. Şöyle bir arkadan da bir bakın. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Hemen burada yine Audi'nin çok güzel bir aracı var. Q sekiz bizlerle arkadaşlar. Audi Q sekiz de gerçekten mükemmel bir araba. İnanılmaz büyük bir, güçlü bir, pardon Q yediymiş. Q sekiz nereden çıktı? Q sekiz de var ama merak etmeyin. Buradaki arabamız Audi'nin gene A dördünü görüyorsunuz. Çünkü tipleri çok benziyor. Karıştırabiliyorum. Audi A dört arkadaşlar. Burada Audi R sekizi görüyorsunuz. R sekiz. Çok hızlı bir spor araba biliyorsunuz. Hemen burada Demir Adam'ın arabası Audi A üç bizler olacak. A üç sedan. Çok güzel bir araba. Ve son olarak Audi Q sekiz bizlerle. Arabaların tamamı çok güzel. Audi ailesi zaten çok güçlü arabalar olan ve çok hızlı arabalara sahip bir araba markası. Bakalım bugün neler olacak? Merakla bekliyorum. Süspansiyon testi yapacağız dediğim gibi. Arabalarımızın süspansiyonlarına bakacağız. Parkuru bakalım hangi arabalar bitirecek? Merakla bekliyorum. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tabii ki favori arabanızı da her zamanki gibi yorumlara yazın ve Batman'le başlayalım arkadaşlar. Arabamız Audi A altı. Çok güçlü, hızlı bir araba. Tam bir böyle konforlu bir lüks araba diyebilirim sizlere. Şöyle bir bakın içine de çok güzel gözüküyor değil mi? Çok da lüks bir duruşu var Audi ailesinin güzel arabalarından bir tanesi A altı. Ben diyorum ki bugün süspansiyon testinde çok rahat bir performansla parkuru bitireceğine inanıyorum Audi A altının. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Vay vay, araba çok güzel gözüküyor arkadaşlar. İçine tekrar bakın. Vallahi harika. Mükemmel bir araba gerçekten Audi A altı. Bakalım performans nasıl olacak, artık başlayalım değil mi? Hadi bakalım. A altıcılar ve Batman'ciler. İzleyin burayı. Güzel bir performans gelecek mi bakacağız. Ve şimdi süspansiyon testi başladı. Allah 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 Allah. Araba takla atar. Yoldan çıkarsa diskalifiye oluyorsunuz. Hop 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 hop, yavaş yavaş yavaş. Çok iyisin be. Abi olay budur ya. Mükemmel bir şekilde. Araba böyle çok öne doğru e, kalktı. Arkası yukarı kalktı falan ama diskalifiye olacak sandım. Ama yine de olmadı. Helal olsun Batman'e ve Audi A altıya. İlk başlangıç çok güzeldi arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde performans izledik.
Şimdi bakalım ben neler yapacağım. Q yedi bende arkadaşlar. Bugün büyük bir araba alayım dedim. Yani parkuru bitirebileceğimi düşünüyorum Q yedi ile. Çok güzel bir süspansiyonlar olduğunu biliyorum Q yedinin. Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Parkuru bitirebilecek miyim? Arabayı görüyorsunuz, şu içini göstereyim sizlere. Vallahi harika bir araba arkadaşlar. İbre üç yüz. üç yüze kadar basıyor Q yedi. Çok güçlü bir Q yedi bu arada. Bayağı bir iyi. Sport Q yedi. Ve şöyle görüyorsunuz, araba harika gözüküyor. Birazdan performansımı göstereceğim arkadaşlar. dört çeker bu arada. Zaten Audi'lerin çoğunluğu dört çeker arkadaşlar. Çok büyük çoğunluğu Quadro. Ve şimdi aşağı doğru iniyorum artık. Süspansiyon parkurundayız. Audi Q yedi ile ve başladı. Aman abi, Allah Allah Allah, dikkat etmem lazım. Araba çok fazla kalkıyor arka tarafı ama yine de ve işte başarıya ulaştım. Olay budur. Gerçekten çok güzel. Sorunsuz bir performans izlediğimizi söylemeliyim sizlere. Abi çok güzel. Şu an Audi A altıcılar ve Audi Q yediciler böyle arkasına yaslanmış parkuru bitiren arabalarını izliyorlar. Ve favori arabanızda doğru yazdınız diyebilirim. Şimdi Recep abi izleyelim. Recep abi göster gücünü. A dört arkadaşlar. Belki de Audi ailesinin en çok kullanılan arabalarının başında geliyor Audi A dört. Bir de A üç. Tabii ikisi biraz daha diğerlerine göre ucuz olduğu için daha çok görüyoruz ve hızlı bir araba. Recep abi de bugün süspansiyon parkurunda umarım başarılı olur. Arabamız gerçekten güzel gözüküyor. Şuna bakın nasıl ama. İyi değil mi? Ekran falan gayet güzel A dördün. Bakalım süspansiyon parkurunu rahat bir şekilde geçebilecek mi Recep abi? Göreceğiz arkadaşlar. Araba gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Çok da güzel bir rengi var A dördün. Umarım parkuru bitirirsin Recep abi. Artık abi tamam, arabayı gördük. Arabanın içini gösterip durma Recep abi. Parkurda performans göster bize. A dört geliyor. Hazır mısınız? A dörtçüler. Süspansiyon testi ve parkuru başlıyor. Ve şimdi başladık. A dört devam devam devam. Allah. Abi ne yapıyorsun abi, aşağı düşme. Abi ne yapıyorsun Recep abi ya? Abi ne yapıyorsun ya? Abi A dört süspansiyonları çok iyi aslında. Recep abi nasıl bir saçmalık yaptı anlamadım. Maalesef ama maalesef diyoruz. Recep abi de suyun dibine <laughs> arabasıyla beraber gitti. Diskalifiye oldu. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Audi'nin çok hızlı bir spor arabası. R sekiz arkadaşlar. R sekiz de diyebilirsiniz. Çok hızlı bir araba, onu söyleyeyim. Gerçekten çok hızlı. Yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Hızını söylemeye gerek yok. Tek kapılı spor bir araba gördüğünüz gibi. Bayağı da bir hızlı. Bakalım bugün süspansiyon testini geçebilecek mi? Süspansiyon parkuru için bence uygun bir araba değil. Çünkü bu spor bir araba arkadaşlar. Bu parkurda Ee, çok rahat bitireceğini düşünmüyorum ama kaptana bir izleyeceğiz. Bakalım kaptanın performansı nasıl olacak R sekizde. Aşağı doğru başlıyoruz. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Helal olsun. Yazmışsınız, güzel. R sekiz şu an için başladı. Süspansiyon, kasisler. Oho abi bu ne ya?
Ama dedim arkadaşlar, dedim geçemez bu araba, bu parkurda iş yapamaz dedim size. Ve tam da düşündüğüm gibi oldu. Maalesef diyoruz, Audi R sekiz ve kaptanın performansı süspansiyon parkurunda maalesef başarısızdı arkadaşlar. Şimdi Demir Adam'la devam edeceğiz. Daha sonra Baldi'yi izleyeceğiz. Q sekizi kullanacak. Audi ailesinin en büyük S U V'lerinden bir tanesi Q sekiz. Bakalım göreceğiz. Şimdi bir A üç izleyelim. Güzel bir araba değil mi? Yine en çok kullanılan, en çok, e, ülkemizde görebileceğiniz Audi'nin bir modeli A üç. Bakalım yani süspansiyon parkurunu geçebilir mi Demir Adam? Merakla bekliyorum. Ben geçebileceğini düşünüyorum. Umarım parkuru bitirebilir. Şu ana kadar iki arabamız sadece süspansiyon parkurunu bitirdi. Gerisi tamamen diskalifiye oldu. Hadi bakalım Demir Adam, aşağı doğru iniyoruz abi. Süspansiyon parkuru ve süspansiyon testi şu an için Demir Adam'la başlamak üzere ve başladı. Allah dikkat! Dikkat Allah abi Allah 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 dikkat et, toparlayamıyor arabayı. Araba şu an için abi ne yapıyor? Allah'ım bir de aşağı düştü ya. Abi yani zaten yoldan çıktı araba, toparlamaya çalıştı. Bir sağa bir sola derken gene suyun dibini boyladı. Aslında diskalifiyeyi baştan etmem lazımdı. Yoldan bir çıktı, sağa sola dönmeye başladı ya. Orada aslında diskalifiyeyi hak etmişti. Ama kurtarır mı acaba dedim. Maalesef başarısız oldu. Çok kötü gidiyoruz. İyi başlamıştık. Çok iyi başlamıştık biliyorsunuz. İlk iki araba süspansiyon parkurunu bitirmişti ama sonrası tamamen diskalifiye. Son şansımız Audi Q sekiz arkadaşlar. Çok çok hızlı bir araba. Yine ülkemizde görme ihtimaliniz bu arabayı çok çok düşük, inanılmaz pahalı olduğu için bakalım bugünkü performansı Q sekizin nasıl olacak? Araba çok güzel gözüküyor abi. Baksanıza. Duruş mükemmel. Bir S U V olmasına rağmen çok sportif bir duruşu var gördüğünüz gibi. Yani S U V gibi durmuyor. Daha böyle küçük bir araç gibi duruyor. Bayağı da güzel, hızlı bir araba dediğim gibi. Baldi izleyeceğiz. Süspansiyon parkurunda bakalım Baldi neler yapacak arkadaşlar. Aşağı doğru başlıyoruz. Şu ana kadar Audi A altı ve Audi Q yedi parkuru bitirebildi. Gerisi tamamen diskalifiye ve Q sekiz başladı. Güzel, güzel. Oho abi bu ne ya? Gene diskalifiye geldi arkadaşlar. Ya var ya böyle bir şey yok gerçekten. İn abi arabadan, in in, kapıyı aç, neredesin? İn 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 in. Taklaya geldik abi. Taklaya geldik ve diskalifiye oldu Baldi'de. Bugün sadece ve sadece iki araba süspansiyon parkurunu başarıyla bitirdi. Bir tanesi Audi A altı, diğeri ise Audi Q yedi. Yanlış söylemedim umarım. İki araba başarılı.
dört araba ise maalesef süspansiyon testini, süspansiyon parkurunu başarıyla bitiremedi. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır arkadaşlar. Yani Q yedi ve A altı yazanlar tebrikler. Doğru bir araba seçimi yaptınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.